Evet, bir tarafta ikinci kuşağın ilk temsilcisi sevgili annem Emel Önal Özkaya ve diğer tarafımda oğlum dördüncü kuşağın ilk temsilcisi Acar Gök ve ben de bildiğiniz üzere üçüncü kuşağın İnci ailesindeki ilk temsilcisi Neşe. Evet sevgili annem, <laughs> biliyorsun günümüzde e, Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle çok az şirket üçüncü kuşağa, dördüncü kuşağa devredilebiliyor. Sence bizim baş, bu başarımızın arkasında neler yatıyor?
En büyük e, etken sevgi bence. Biz birlikte olmayı seviyoruz. Birlikte çalışmayı seviyoruz. Birlikte bir şeyler yapmayı seviyoruz. Ee, bir kere çalışmadan yaşamak yok ailede. Herkes çalışıyor. Ee, bir şey ben düşünmüştüm. Bir taşı bir suya atarsınız, en büyük dalga en yakınında çıkar. O en yakın senin ailendir. Dolayısıyla hayatta bir şey yapacaksam, eğer bu idealimse, bunu ailem için yapmayı tercih ettim. Ve ben aileye e, Hakan'ın doğumundan sonra döndüğüm zaman holdingi kurdu baba.
Çok erken zamanlarda bu aile meclisi, aile konseyi, aile anayasası gibi konulara adım attık. Bu, bu konular nasıl girdi hayatımıza? İlk nasıl başladı?
Paylaşımın kurallarını koymak gerekiyor. Bir şeyi e, hangi kurallarla paylaşacağız? Çünkü aile şirketi olmak demek, e, gerek kaynaklar, gerekse e, işler paylaşılması demek. Ve eğer paylaşırken hiçbir kuralınız yoksa ortaya kaos çıkar. Ve kuralları nereden başlayalım diye düşündüğümüzde bunu e, aile şirketi danışmanları her zaman vardı. Kurslara gittik, sorduk, izledik ve anayasa, ortaklar sözleşmesi gibi ailemizin kurumsal kurumlaşması konusunda çalışmalar yaptık.
Evet. <laughs>
İkinci kuşak olarak yapmak istediğimiz şey buydu. Ve sanırım bunu başardık ki yeni kuşaklara bir şeyler kaldı.
Çok teşekkürler. Harika bir miras aldık. <laughs> Üçüncü kuşak olarak teşekkür ediyoruz. <laughs> Ve bu tecrübelerimizi sonra şey de yaptık. E, hatta teyzem e, Şerife İnci Eren vesile oldu. Türkiye Aile İşletmeleri Derneği TAİDER'in de kurulmasına e, öncülük ettik. Ondan sonra bu tecrübelerimizi de aktarmak için bir platform oluşturmuş oldu. Biz de oradan da çok şey öğrenmeye devam ettik diye düşünüyorum. <laughs>
Benim de bir sorum var. Ee, büyük anne, abla, teyze olarak ilk deneyimleri hep sen yaşadın. Ben de dördüncü kuşağın ilk temsilcisi olacağım. Ee, yolumu aydınlatacak, bana yol gösterecek deneyimlerini ve kazanımlarını paylaşabilir misin?
Ee, zaman çok hızlı değişiyor ve son elli yılda o kadar çok şey değişti ki benim zamanımda yola ışık ne tutuyordu, bugün ne tutuyor diye baktığım zaman nerede geri kalıyorum sorusu geliyor benim aklıma ve değişen dijital dünya e, ve iletişimin sınırsızlığı e, beni fevkalade zorluyor. Dolayısıyla sen dijital dünyada yaptıklarınla e, ve bunların e, otomasyonuyla ve tabii ki iletişim hayatın temeli, iletişimde kurduğun ve açtığın alanlarla çok büyük bir şans yakalayabilirsin. Çünkü ailenin iletişimi zaten e, kurulu bir iletişim düzeni var. Bunları öğrenmek ve okumaktan keyif aldığında bunlar senin kaynakların. Kaynakları sevgiyle oyna. Çünkü bunlar bizim aynı zamanda oyuncaklarımız.
Ben de hazır fırsat varken bir tavsiyede bulunayım dur sana. Atatürk'ün açtığı ışıklı yoldan asla vazgeçme. <laughs>
Ne gibi hayaller kurarsın geleceğe baktığın zaman? Ee, ben de bunları merak ediyorum.
Şu an gelecekle ilgili hayalim e, liseden iyi bir notla mezun olup istediğim üniversiteyi kazanmak ve mühendislik okumak istiyorum.
Birçok sorumluluk otomatik olarak geliyor bizim ailemizde. on dört yaşına gelince aile meclisine girdin. Ne hissettin, neler yaptın ve orada yapmak istediğin ne var ailen için?
Şimdi e, on dört yaşıma gelince aile meclisine girdim ben de. Onunla beraber aile konseyine de üye oldum ve bu sayede aileme katkı sağladım. Aile organizasyonlarında, yani organizasyonları yapmaya yardım ettim, düzenlemeye yardım ettim, teknik işlerle ilgilendim. Bu şekilde.
Ve süper yaptın. Ee, bizler eski kuşaklar oralara çok katkı koyamıyoruz ve yeni kuşaklara yaptığı şeyleri izlemek bizi mutlu ediyor.